Bizim temsil ettiğimiz hareket bizim açımızdan Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in fikirde ve aksiyonda temsilcisidir. Biz temsil ettiğimiz hareket adına biz bunun yanındayız. Fiili olarak, siyasi olarak, ideolojik olarak. İran üzerinden değil, İsrail üzerinden, İsrail'e nefret üzerinden bakıyoruz. Son cümle, üstelik İran kanı kanımıza karışmış, canı canımıza karışmış. Yok işte oradan biz giderken İran bizi arkadan vurmuş filan. E sen vuruyorsun şu an İran arkadan. İran İsrail'le savaşırken sen niye vuruyorsun? Kürecik ne işe yarıyor? NATO ne işe yarıyor? NATO toplantısında alınan kararlar kimin için alındı? Niye buna tepki gösterilmiyor? Leman'a gösterilen hassasiyet, o sahte hassasiyet sahipleri niye İran on iki gün boyunca bir saat İran'ı destek için meydanlarda değiller? Biz bunların farkındayız, takip ediyoruz. Ama şu da zannedilmesin. Burada Avrasya güçlerinin, Asya güçlerinin, İslam milletinin aksiyoner güçlerinin destekçisi yok zannetmesinler. Son sözüm bu olsun.
Evet.
İran'a ve halkına selam olsun. Gazaları mübarek olsun.